Merhaba arkadaşlar, oradan buradan video kanalıma hoş geldiniz. Bugün size taş gibi olan güzelliğimin neye borçlu olduğumu hemen anlatacağım kısaca. Şu gördüğünüz ürünle başlayalım. Şu ve şu ürünümüz, görüyorsunuz ki bu ürünlerimiz anti-aging. Birisi gündüz kullanılıyor, birisi gece göz altlarına sürülüyor. Şu ürünümüz, ay bu ürüne bayılıyorum ki bu peelingtir. Yüzünüze süreceksiniz ve hemen sileceksiniz. Yine anti-aging ürünlerimiz var. Bunlar da yaşlanma karşıtı serumdur. Allah'ım çizgileri yok eden başka bir şey yoktur. Bir tane duş jelimiz var. O da çok güzeldir. Yine Allah'ım saçlarınızı bu kadar sertleştirip bu kadar güzel yapan bir ürün yoktur. Bu da saçlarınızı çok güzel sertleştirir. Allah'ım şu mucize gibi olan ürün de saçlarınızın elektriklenmesini önler. Yine aynı şekilde saç uçlarımızı, saç uçlarımızı, saç kırılmalarımızı önleyen çok güzel bir ürün var. Güzellik ürünümüz. Aynı zamanda size son olarak videomu son vermeden önce bir adet duş jeli ve bir adet şampuanımız var. Bunlar da saçlarımızı süper güzelleştiren ürünler. Allah'ım güzelliğimizi herkese nasip et ya Rabbim bu güzelliği. Oradan buradan adlı video kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bye bye.